Evet. Ömerciğim gel.
Hocam.
Şimdi bunları hemen sulayalım. Can sularını verelim. Sonra da artık bir tane daha. Bir de gübremiz. Gübre hakkında bilgi ver Ömer.
Hocam.
Burası boş. Evet, buralar çok iyi olacak. Tamam. Seneye biz bunu kısmet olursa iki katı yapalım. O gün gelenleri. Çocukcağız tanımıyor. Annesi bile verdi.
Dosya göndermeleri için.
Onlar ne yapabilir ki?
Onlar yayınlatabilir.
Mithat Bey varken. Hayır canım, Mithat Bey var.
O yüzden.
Patates fidesi. Bu fasulyeyi öğrencilerim yetiştirdi. Sağ olsunlar.
Neyse şurayı bir kapatıp geliyorum.
Eline sağlık.
Sizin de hocam.
Gel.
Çektik be.
Değil mi?
Allah'a usta bol, öteleri bol.
Vallahi neler çektiniz. Bunları anlat işte. Nerede değil mi? Çok güzel ya. Okulumuz serasını öğretmen arkadaşlar ve idaremiz desteğiyle kurduk. Biz de nacizane destek olmaya çalışıyoruz. Herkes bir ucundan mutlaka tutuyor. Amacımız doğal ürünler tüketmek. Pansiyonlu okulda yaşadığımız için de öğrencilerimize mümkün olduğunca kapıdan yiyecek ulaştırmaya çalışıyoruz. Domates, biber, salatalık. Artık her gün neyse, bu sene karpuza da geçtik. Karpuz kavun da yetiştireceğiz inşallah.
Pandemi döneminde tarımın önemini bir kez daha anlamış olduk. Ülkemizde özellikle sebze fiyatlarının artması nedeniyle biz de okul idaremiz ve öğretmenlerimiz tarafından kurulmuş olan serayı değerlendirmek istedik. Seramızda domates, biber, patlıcan, salatalık, fasulye, nane, fesleğen gibi bazı şeyler yetiştirdik.
Okul idaremizle, öğretmenlerimizle, velilerimizle bu serayı inşa etmiş bulunmaktayız. Ama bu seradaki ürettiklerimizi pansiyondaki öğrencilerimize de paylaşıyoruz. Ben de yurtta kalıyorum. Bu sera bize yetmiyor. Sayın Belediye Başkanımızdan bu seranın büyütülmesini, okulumuz için de bir katkı sağlanmasını istiyoruz.
Hadi bakalım.
Okullar İyilikte Yarışıyor projesi çerçevesinde öğretmenimiz Nazan Akbulut ve bir grup öğrencimizin serada tarımsal bitkileri üretmesi ile ilgili bir projeyle geldiler. Biz de kendilerine destek verdik. Pansiyondaki öğrencilerimize onların yiyeceklerinin bir kısmını sebze üretiminden karşılamayı düşündük. Pansiyonumuzda 70 öğrenci bulunmakta. Tabii pansiyonun giderleri devletimiz tarafından karşılanıyor. Ama öğrencilerimiz yine de doğal ürünleri yetiştirerek serada öğrencilerin hizmetine sunuyor. Bir iyilik projesi çerçevesinde yapıldığı için de biz de onlara destek oluyoruz.
Benziyor zaten.
Var.